Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Aracımız Mazda 3 2013 model. Euro 5 motor. Bizim Fransızların motorunu kullanmış. Ford'la Fransızın ortak motoru bu. Volvo gruplarında da var. Citroen, Mazda'ya da koymuşlar. Bu arabanın ön amortisör, alt tabla, traves, arka süspansiyon hepsi Ford. Deposu Ford. Yakıt filtresi de Ford değil mi abi bunun?
Ford abi, Ford.
Aracımıza triger seti devirdaim değiştiriyoruz. Triger nasıl çıktı la abi?
Çatlak abi.
Çatlak mı? Araba 134 binde herhalde.
139.
139 binde. Devirdaim Pierbook. Kayışımız orijinal. Triger setimiz. Şimdi arkadaşlar, burada ince bir detaya da değineceğim. Bu araçların triger setini değiştirirken devir daimi de kesinlikle değiştirin. Yani boşluk yok diye es geçmeyin. Bu devir daimimizi triger seti çeviriyor. Biri sabit, biri gergi bilyası. Kayışın gerginliğini de gösterelim abisi.
Bir 5 minute geldi miydi Mert?
Şeyin üstünde var. Tezgah. Tezgah, tezgah.
Hidrolik sıvı kontrolleri de yapılacak bu arada.
Evet, gergimiz saldı usta. Arkadaşlar, bunun gergisini de öyle bir hizalayın ki orijinal gibi olsun. Fazla sıktığınız zaman kayışın aşırı gergin olması bilyayı yükte çalıştırır. Bu sefer de çok bilyayı bozar. Müşterimiz bizi internet aracılığıyla bulmuş. Triger setini değiştirmek için abi Ford'la aynı, seni de biraz arkadaşlar tavsiye etti. O yüzden geldim diye. Kayışın gergisini ayarladın değil mi abi?
Ayarladım.
Şöyle göstereyim ben. Evet, şu şekilde olacak. Gayet başarılı.
Tam ortadan abi.
Tamam. Aracımız Mazda 3 2013 model. Güzelce bakımlarını yapıp müşterimize teslim edeceğiz inşallah.